Arkadaşlar, Teknotacı'dan herkese merhabalar. Instagram sayfamızda bir gönderi paylaşmıştık ve sizler gönderinin altına bu işlemin nasıl yapıldığını bizlere sormuştunuz. Öncelikle bir gönderinin ne olduğunu bir hatırlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım niyet ettim senin rızan ile şarj olmaya. Bugün de doyduk ya Rabbi şükür elhamdülillah.
Evet, videoyu izlediniz. Gördüğünüz gibi telefonu şarja takıp çıkardıktan sonra çeşitli sesler bizleri karşılıyor. Bu işlemi hem Android'de hem iOS'ta nasıl yapabilirsiniz? Bunu bu videoda sizlere göstermeye çalışacağız. iOS tarafına baktığımızda bu özellik gelen yeni güncellemeler ile birlikte eklenmiş. Yani dahili olarak iPhone cihazlarınızda bu özelliğe erişebilirsiniz. Fakat Android'de dahili olarak bu özelliği bulamıyoruz. Bunun için ekstra bir uygulama yüklememiz gerekiyor. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Öncelikle Android, sonra iOS'ta telefonu şarja takıp çıkardıktan sonra bu ses efektlerini nasıl ayarlayabiliriz? Bunu size gösterelim. Evet arkadaşlar, öncelikle Android'de telefonu şarja takıp çıkarınca nasıl farklı ses efektleri verebileceğimizi gösterelim. Bunun için bizlere bir uygulama gerekli ve bu uygulamanın ismi de MacroDroid arkadaşlar. Bu uygulamayı Play Store üzerinden indirebilirsiniz. MacroDroid diye aratırsanız zaten karşınıza çıkacaktır. Uygulamayı indirdikten sonra giriş yapalım arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra böyle çeşitli özellikler bizleri karşılayacak. Bizim işimiz sadece makro sihirbaz ekle kısmı ile burada gördüğünüz gibi kırmızı kare içerisinde olan makro sihirbaz ekle yazısının üzerine tıklayalım. Tıkladıktan sonra karşımıza 3 ana bölme çıkacak. Tetiklemeler, eylemler, kısıtlamalar. Bunları tek tek doldurmamız gerekiyor. Arkadaşlar, sizlerin de gördüğü gibi burada çok fazla ayar mevcut. Uygulamayı biraz kurcaladıktan sonra aslında ne kadar güzel bir uygulama olduğunu anlayacaksınız. Bağlantı, cihaz etkinlikleri, konum gibi bir sürü farklı farklı özellikleri mevcut ve bu özelliklerin tamamını kullanabilirsiniz. Ama bizim burada işimiz telefonu şarja takıp çıkarınca farklı ses komutları eklemek olacak. Bunun için ise pil güç seçeneğine tıklayalım arkadaşlar. Pil güç seçeneğine tıkladıktan sonra şöyle bir ekran açılacak ve burada şarj cihazının takılması çıkarılması seçeneğini seçelim. Şarj cihazı bağlandığında, şarj cihazı çıkarıldığında seçenekleri karşımıza çıkıyor. Burada şarj cihazı bağlandığında seçeneğini seçip tamama basalım. Ayar seç diyor, tamamını seçelim ve eylemler bölmesine geçelim arkadaşlar. Burada işimiz bitti. Eylemler bölmesine geçtikten sonra burada biz telefonu şarja takıp çıkardıktan sonra çalmasını istediğimiz MP3 dosyasını, ses dosyasını seçmemiz gerekiyor. Bunun için ise medyaya tıklıyoruz ve açılan sekmede ses oynat durdur seçeneğini seçiyoruz. Burada dosya seç kısmının işaretlenmiş olmasına dikkat ettikten sonra tamama basıyorum ve burada bir tane ses dosyası seçiyoruz arkadaşlar.
Şöyle ben buraya ses eklemiştim. Bu giriş için, bu da yani bu telefonu şarja taktığımızda çalınacak ses dosyası. Bu da şarjdan çıkardıktan sonra telefonun çalacağı ses dosyası. Bunu seçiyoruz. Seçtikten sonra eylemler kısmı ile de işimiz bitti. Hemen sağ tarafa kaydırıyoruz ve kısıtlamalara geçiyoruz. Kısıtlamalarda ise tekrar pil ve güç seçeneğine gelelim. Burada güç bağlantısına tıklayalım ve şarj cihazı bağlı iken seçeneğine basalım. Tamam deyip onaylayalım arkadaşlar. Daha sonra sağ alt tarafta bulunan tik işaretine tıklayalım ve burada makro ismi girin diyor bize. Bizler de bir isim girelim. Takılınca diyelim. Tamam deyip kaydediyoruz arkadaşlar. İşimiz bitti mi? Bitmedi. Bir tane daha makro ekleyeceğiz. Az önce eklediğimiz işlem şarj cihazını taktığımızda oluşacak işlem. Bir de şarj cihazını çıkardıktan sonraki işlem mevcut. Tekrar makro sihirbaz ekle kısmına tıklayalım. Tekrar pil ve güç seçeneğine gelelim. Şarj cihazının takılması çıkarılması diyelim ve bu sefer de şarj cihazı çıkarıldığında seçeneğine tıklayalım. Tamama basalım. Sonra aynı şekilde eylemlere geliyoruz. İşlemler aynı arkadaşlar. Farklı bir şey yok. Medyaya tıklıyoruz. Ses oynat durdur diyoruz. Dosya seç diyoruz. Burada da şarj cihazı çıkarılırken oynatılacak dosyayı seçeceğiz. Bunu seçmiştik biz. Sonra kısıtlamalara gelelim. Pil güçe tıklayalım ve güç bağlantısı dedikten sonra şarj cihazı bağlı değilken seçeneğini işaretleyip tamam diyelim arkadaşlar. Sağ alt kısımda bulunan tiki işaretleyip makro ismimizi girelim. Şarj çıkarılırken deyip tamama basıyoruz. Bu şekilde işlemlerimiz bitti arkadaşlar. İsterseniz çalışıp çalışmadığını birlikte test edelim. Şöyle şarjımızı alıyoruz ve takıyorum arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım niyet ettim senin rızan için şarj olmaya. Bugün de doyduk ya Rabbim, şükür elhamdülillah.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Android cihazımızda şarjımızı takıp çıkardığımızda seçtiğimiz MP3 dosyasını kolay bir şekilde oynatmış olduk. Arkadaşlar bizim de kullandığımız gibi metinleri sese çevirmek istiyorsanız sizlere Saund of Text sitesini önerebilirim. Burada çeşitli yazılarınızı sesli metne dönüştürüyor arkadaşlar. Örnek verelim. Biz böyle bir yazı yazdık. Buradan Türkçeyi seçiyorsunuz. Türkçeyi seçtikten sonra Submit diyorsunuz. Sonra dilerseniz bunu yürütüyorsunuz. Dilerseniz de telefonunuza kuruyorsunuz bu MP3 dosyasını arkadaşlar. Şimdi ise dilerseniz gelin iOS'ta bu işlemleri nasıl yapacağımızı kısa bir şekilde sizlere gösterelim. iOS'ta ise bu işlemi yapmak için aramalar kısmına kestirmeler yazın arkadaşlar. Kestirmeler uygulamasına giriş yapın. Eğer kestirmeler uygulaması sizde çıkmıyorsa App Store üzerinden kestirmeler uygulamasını indirebilirsiniz. Daha sonra aşağıda bulunan otomasyon kısmına tıklayın. Kişisel otomasyon yarat seçeneğine girin.
Açılan sayfada en alt kısımda bulunan şarj aleti kısmına tıklayın. Bağlıyken seçeneğini seçin ve açılan kısma seslendirilmesini istediğiniz metni girin. Bu şekilde iOS'ta da şarja takınca konuşma özelliğini aktif etmiş olacaksınız. Evet arkadaşlar, sizlerin de gördüğü gibi Android ve iOS telefonumuzu şarja takıp çıkardıktan sonra çeşitli ses efektlerini bu şekilde ayarlayabiliriz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Teknotacı videosunda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.